Oha bu ne lan? Neden Harumi diye bir anime kızıyla oynadım sormayın. Refleksler önemli. Kaç para? Kaç para? altı bin istiyorum ya. Kaydolun yüz dolar kazanın. Arkadaşlar bu Lamborghini'yi nasıl aldığımı mı soruyorsunuz? Bu uygulamaya bir lira yatırdım. Bak şu direğe zıplayabiliyorsun. Ama bu direğin üstüne çıkılabiliyor. Ya tam ortaya <laughs> koymuş ya. Tek başıma oynamak istemiyorum ya. Arkama şu gelsin. Zevkli oluyor. Ya yavaş oynamayı sevmiyorum bu oyunu böyle. E, kim lan o? Bir dakika o. What? Random board. Abi random board kazandım. Zaten bende olan board mu geldi? Gerçekten gözüm kapalı oynayacağım ya. İki tane bebek. üç yüz, oh, one thousand two hundred, oh my god bro. Bu nasıl bir reklam? Sesi de yok. Ay seçiyorsun, tamam mı? Bak şimdi efsane. Bak şimdi takla, sınırsız takla ya. Bak takla, bir tane daha, bir tane daha atmaz ya. Aa, yok yok atmıyor, atmıyor. Güzel güzel, gayet iyi. bin beş yüz rekorum varmış. Rekoru geçersem bir like atmayı unutmayın ya gece. Of. Kripto. Arkadaşlar bir lira yatırdım. Aa, renk getirmişler bunlara. Onun nitron var. Ben buna basarsam o lan nitro değilmiş bu. Bunda, asıl bunda sınırsız takla atabiliyorsun bak. Hiç sınırı yok yani. Devam. Sizin için bir yer alacağım arkadaşlar. Eğer beğenirseniz. As, bu ne lan? Oha, what the... Bu, bu bunun için uygun yer değil. Motor bunun, burada gitmez motor. Süper araziyi almamız lazım burada. Abi bu yollar ne böyle anasını... O tamam bak bu gider buraya. As ne oluyor? Oha, direkt öbür şeye uçuyor, şuna bak. Bu ne oğlum, bunu nasıl geçeceksin? Şuna bak, direkt kafan çarpar buraya herhangi bir şeyde. Ya aradan düşmeyin. Ya ar- on dört seviye elit barbar. Hayır ya, hayır. Ya elektro, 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 elektro. Ya çok geç, çok geç. Şunu bir yavaşlatalım, o kuleye vurmasın. Ya vurdu bile. Adam kazandı ya, ben pes ediyorum. O on dört level minyonlar vursun ya, gerçekten hak etti adam. Elektro devi de var.
What the hell?
Bunu on dört level elit barbar da yetmez. Gerçekten yapacak bir şey yok yani. Bok, boku yedik abi. Yetiyormuş lan. What the fuck? Eh tamam, al götünü. Var ya anasını belledim bak, iyi izle. Bak şimdi bu buraya bir şeyler atacak. Tamam, elit barbarlar bitirdi, iyi izle. İyi izle, bitirdi orayı. Bak elit barbar. <gasps> Abi nasıl vuruyorlar şunlara bak. Kazandım kazandım. <laughs> Asla pes etmemeyi öğrendik gördüğünüz gibi. Baktığınız bir soru olmuyor. E, gerçi geçmedik ki. Neyse yani. Oldu işte.
Parking ya. Bu oyunda parking oynamazsan. Ama arkaya da şöyle bir şarkı lazım. Affet bu gece.
Ölmek istedim.
Pardon. Oh, oh, oh. Great turn. I know bro, I know. Hop, hop. Tutmayan frenle oynuyoruz. Hadi bakalım. A abi dön. Ya onu. Bus Simulator diyor. Bunu oynayacağım ya. Heh, bas indir, bunu oynamak istiyorum. Ulan evden çok uzaktaydım ya. Şimdi hatırladım. Stronghold bulmak için gidiyordum. Evet, evime geldim bir şekilde. Bir, bir, ne oldu bilmiyorum ama ölüyordum az daha. E şurada bu uyuyayım, size evi gezdireceğim. Ev vlog. Daha tabii ki de arkadaşlar evim bitmedi. Bütün ev vloglarının yalanı ya. Evim bitmedi abi. Hiçbir YouTuber'ın evinde bittiği görmedim ben. Herkes evim bitmedi diyor. Tamam, şimdi buradan giriyorsunuz eve, böyle dağın ortasından giriyorsun, tamam mı? İzle bak, şu manzaraya bak. Evin altındaki manzaraya bak. Uçan örümcek var. Artık uçmuyor. Şurada astığım bir tane tilki var. Asılacak en dekoratif ürünlere baktım. Böyle manzaralı bir şekilde. Daha önce buraya bir masası için yer yaptım. Şuraya bir tane tamir satan köylü ayarladım buraya. Bak tamir satıyor. Bu kadar. Daha burada köyleri çoğalttım işte. Bu arada Minecraft'ın bu sürümü de dans edebiliyor. Bak şimdi adamı iyi izle. Basıyorum şuna. Şöyle. Oha, otobüs simülatörü daha in. Oho. Bu video nasıl bir şey oluyor hiçbir fikrim yok ya. Bu arada uzun süredir böyle bir video yapmak istiyordum. Oyundan oyuna abi böyle. Kimse ne izlediğini anlamıyor. Ben de ne yap? Ya eğer üç tane yıldız olan şey gelirse götümü açıyorum tam şu an. Maalesef arkadaşlar. Nightmarishly hard level. Kabus zorluğunda level. Reklam izleyip şey kazanıyor. O güzel güzel, gayet iyi.
I love Miko.
Ya ben birleştirecektim onları ama. Oğlum bu, bu şarkı ne ya? Bunun orijinal şarkısı ne olmuş? Şöyle birleştireyim bakayım ne olacak. İşte bir bok olmadı anasını. Bu bölümü asla geçemeyeceğim herhalde ya. Otobüs süreceğiz. Company name N S H. Driver name N S. Ne kadar iyi dostum. Bu ses ne lan böyle? Ya şarkıya ne oluyor? Bir kesiliyor, bir şey oluyor. Aha, onayla onayla, hadi hadi hadi, sadece sürmek istiyorum. O telefon falan kazıyor. Bu bir tane şey vardı. Zoox Game iyi, bir şey game iyi yolculuklar diliyordu. O bu mu ya? Birazdan öğreneceğiz. Ya da öğrenemeyeceğiz mi? Niye başlamıyor abi? Kafayı yiyeceğim. Yok abi, açılmıyor.